Beğen tuşuna basabilir, abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Öncelikle benim derin dondurucum yok diyen, ben propolisi nasıl temizleyeceğim diyen arkadaşlar, işte bu propolisi şu kadar çıktı. Temizledim tuzaktan, şu aralardan. Şimdi şurada da çok az arının işlem yaptığı var. Bunun için kullanılacak olan aparat çok basit. Normalde pastacılarda kullandığımız bu aparat var. Çerçevelerden, çerçeve kenarlarından propolis kazımak için kullandığımız bir aparat. Bunun avantajı şu, şuralarda, şurası keskin olduğu için, buralarda keskin olmadığı için icabında buradan, icabında buradan temizlenebiliyor. Normal pasta malzemeleri satan dükkanlarda 15 liralık bir malzeme. Hem de kazınan, çerçevelerden kazınan propolis bu araya toplandığı için ekstradan bir propolis kaybı olmuyor. Peki tuzaktan nasıl temizliyoruz? O durumda da bu şekilde bir elma bıçağı, yani çiftçi bıçağı gerekiyor. Karga burun olması gerekiyor. Bu şekilde ağzı aşağı doğru olması gerekiyor. Bunun avantajı şu. Şu ucu arkadaşlar tam geliyor. Yani buraya tam değiyor. Az bastırdığımız zaman da komple alıyor. Şimdi bir tane yapalım birlikte. Tabii çift el tutulması gerekiyor. Ben tek el telefonu tuttuğum için kameraya çekebilmek için hafif bastırarak bunu bu şekilde alıyorum. Bunu tabii kovan sayısı az olan arkadaşlar rahatlıkla yapabilir. Bir kez daha deniyorum. Gösteriyorum. Buradan bastırıyorum ve sola doğru itekliyorum. Yalnız bunu yaparken yine Eylül, Ekim ayı gibi ya da Ağustos ayı gibi hava sıcaklıklarının normal 20 derecenin üstünde olduğu bir dönemde yapmamız lazım. İşte gece sıcaklarının düştüğünü, arı içine girdi. Propolis toplamak için bizim tuzaktan topladığımızı <laughs> arı tekrar içine girdi. Kavanozun içinden toplamaya çalışıyor. Ve bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Derin dondurucusu olmayanlar için az az propolisleri tuzaktan bu şekilde toplayabilirsiniz. Hepinize bereketli olsun.